Günaydınlar herkese. Yapı FX tarafından hazırlanan Güne Başlarken bültenine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Amerika'daki borç krizi üzerine sohbetlerimizi paylaşacağız. Bir diğer yandan Bitcoin'de gelişmeler var. Petrolde, altında genel olarak bu yönümüzü bahsetmeye çalışacağız. Öncelikle Euro dolar grafiği karşımızda şu an için. Genel olarak bir borç krizi konusuna bakarsak son olarak hafta sonu gelen açıklamalarda gerek Joe Biden'dan gerekse de Amerika'nın Hazine Bakanı Janet Yellen'dan gelen açıklamalar borç krizinde Mayıs bitmeden çözüme ulaşılabileceği yönünde bir takım açıklamalar geldi. Ve bunlara genel öyle baktığımız zaman genel hatlarıyla siyasi bir şekilde dolarda bir miktar değer kazanımı da görmekteyiz bu sebepten kaynaklı bir şekilde. Çünkü borç krizi ne zaman bir sorun olarak karşımıza çıksa Amerika'da bu bize dolar tarafında ciddi bir değer kaybına sebep oluyorken bir diğer yandan çözüm odaklı konuşmalarda böyle haliyle genel olarak baktığımız zaman böyle dolara siyasi bir değer kazandırıyor. Ki siyasi olarak değer kazanıp kaybetmeyi de öyle para birimlerinde Türkiye'den zaten alışkın olduğumuz bir konu diye bahsedebiliriz. Şimdi baktığımız zaman böyle dolar tarafına zaten bir miktar böyle teknik olarak doymuş bir noktaya gelmiş durumdayız destek olarak da ve şu an haftaya başlarken birazcık toparlanma görüyoruz Euro dolarda ve bu haftanın genel olarak verilerine bakarsak da böyle FED bölgesel başkanlarından ve Barkin, Bostic, Kashkari gibi böyle başkanlardan konuşmalar gelecek. Bir diğer yandan Cuma günü Powell'ın konuşması var. Euro cephesinden bakarsak da bugün Almanya Merkez Bankası'ndan bir böyle basın açıklaması gelecek ve bu hafta Lagarde 3 hatta 4 kere konuşma yapacak hafta içinde. Bugün hariç diğer tüm günler neredeyse konuşma yapacak Lagarde. Bu yüzden bir miktar Euro'da da dolarda da sözlü bir yönlendirme ve bu basın açıklamalarından dolayı gelebilecek böyle bir takım değer kazanımı veya kaybedişleri görmemiz mümkün olacak. Ve özellikle FED bölgesel başkanlarından gelebilecek faizde durmuyoruz, faize devam tarzı çıkabilecek bir söylem dolarda çok daha sert bir değer kazanımını beraberinde getirebilir. Şimdi bugünün genel görüntüsüne baktığımızda FED'den 3 tane bölgesel başkandan konuşma var, Almanya'dan konuşma var, Nagel'den. Bunların hepsi tabii sözlü olarak yönlendirecek fakat ondan önce saat 12'de gelecek bir sanayi üretim verisi var Almanya'dan. Böyle ve bu bir miktar Euro tarafında ve de DAX tarafında bir miktar böyle bir çift yönlü hareketliliğe sebep olabilir. Verinin kötü gelmesi satış baskısına sebep olacaktır diye bahsedebiliriz. Şimdi bakarsak burada Euro dolar tarafında desteğimiz 1.0815 seviyelerinde. Burada 89 günlük hareketli ortalamamız var. Öyle fakat teknik olarak gördüğümüz zaman stokastik seviyemizde bir miktar artık kırılmaya yakın bir seviyede. Buradan bir toparlanma gerçekleştirebilir sabah saatlerinde ve bu toparlanma bizi 1.09 seviyelerine kadar yaklaştırabilir. Bugün için direncimizi 1.0920 seviyelerini rahatlıkla verebiliriz diye bahsedelim. Şimdi buradan ons altın tarafına geçersek ons altında çok ciddi bir böyle değer kaybı görülmüyor. Çünkü piyasalar artık ons altın 2000 üzerinde fiyatlıyor ve burada borç krizi limitinde çözülme falan olsa bile Burada dolar değer kazansa bile ons altın 2000'in üzerindeki seyrine muhtemelen devam etmeye çalışacak. Son olarak Cuma günü de yine geldiğimiz noktada 2000 destek seviyesi olarak vermiştik. 2000'i gördük. Daha sonra toparlanıp bu gece yeniden 2010-2015 seviyelerinden piyasalarda açılışa başladı ons altın fiyatlaması. Şimdi geldiğimiz noktada burada da tabii ki gün içerisinde geri çekilmeler tekrar edebilir. FED bugün gelecek FED bölgesel başkanlarından yapılacak basın açıklamalarından sonra bir miktar yeniden bir düşüş gerçekleştirme ihtimali var. Bu arada FED bölgesel başkanlarından gelecek konuşmalar farklı saatlerde. Kimi saat 3'te, kimi akşam saat 9'da Türkiye saatiyle. Bu sebeple böyle farklı saatlerde söylenebilecek farklı söylemler gün içerisinde bir miktar çift yönlü hareketliliğe sebep olabilir. Baktığımız zaman desteğimiz yine 2000 dolar, direncimiz 2032 seviyelerinde diye belirtebiliriz ons altında da. Buradan petrol tarafına geçersek ise petrolde o değerlenen euro dolarda gördüğümüz değerlenen dolar görüntüsünün bir miktar etkisi var. Bir miktar Çin'den gelen etkiler var. Çin son olarak bu gece yaptığı öyle son karar açıklamasında Çin Merkez Bankası faizleri sabit tuttu. Ve bu faizlerin sabit tutulması demek böyle haliyle bir miktar piyasada canlandırmaya yönelik bir takım girişimlerde bulunuyorlar demek. Genel olarak piyasaya, bankacılık sistemine özellikle kredi sağlayan bir Çin görünümü var. Çünkü piyasa son dönemlerde Çin'de beklentilerin de altında çok düşük bir şekilde seyrediyor. Bu da tabii ki petrol talebinde de ciddi bir düşüşe sebep oluyor. Ve bu açıdan baktığım zaman hem Çin'den gelen kötü verilerin devam ediyor olması hem de diğer yandan Amerika'da böyle doların değerleniyor olması bir miktar petrolde 70'in altında sarkmayı beraberinde getirdi. Cuma günü de zaten 70 dolar seviyesinde vermiştik destek olarak, bu seviyenin altına sarkıp sarkmayacağımız önemli demiştik. Şimdi şu an için 70 dolar altındayız petrolde. Burada tutunup tutunmayacağımız önemli böyle gün içerisinde diye bahsedebiliriz. Bunun için geri çekilmelerde destek seviyemiz 68 dolar seviyesine kadar bu haftaya başlarken böyle verebileceğimiz bir destek seviyesi. Bugün gelecek sanayi üretim verisi Euro bölgesinden, diğer yandan yarın gelecek Euro bölgesi büyüme verileri. Bunlar da Euro tarafı içerisindeki petrol talebine yönelik bir böyle tablo çizebileceği için burada eğer veriler kötü gelirse petrol fiyatlarına düşüşte de genel anlamda şu an Amerika'dan, dolardan ve Çin'den bahsediyoruz. Euro tarafından da gelen düşük taleple beraber bir miktar daha düşüş ve bahsettiğimiz destek seviyesine geri çekilme mümkün olabilir. Fakat bir diğer açıdan tabii ki de bugün gelecek konuşmalar sonrasında dolarda bir değer kaybı görürsek, bir diğer yandan Avrupa'dan gelecek sanayi üretim ve büyüme verileri bugün ve yarın yüksek gelirse bu durumda da bir miktar talepte canlanma ve hadi bir miktar dolardaki bir miktar değer kaybı görülmesi durumuyla petrolde yükseliş gibi durumlar görülebilir. 70'in üzerine çıkabiliriz ve bu sefer de 71.50, 71.40 seviyelerine kadar bir yükseliş gerçekleştirmemiz mümkün olur petrol tarafında da. Şimdi burada Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafında da bu hafta iki tane büyük gelişme ile başlıyoruz. Bu iki gelişme genel olarak Bitcoin'i baskılayabilecek gelişmeler. Bu açıdan bir miktar dikkatli bir şekilde böyle giriş yapmak gerekiyor Bitcoin tarafına. Bunlardan birincisi Binance'ın Kanada'dan çekiliyor oluşu. Son dönemlerde zaten söylenti olarak vardı fakat son olarak hafta sonu Binance resmi olarak duyurdu ve Kanada'daki regülasyonlardan ve genel olarak Kanada hükümetinin yasalarından dolayı kripto paralar üzerinde sert denetiminden dolayı Binance bundan bıktığını ve bir nevi bunun artık Binance'ı zorladığını ve bu yüzden Kanada'dan çekilme kararı aldığını duyurdu. Binance bundan sonra Kanada'da hizmet vermeyecek. Tabi genel olarak ülkelerden çıkabilecek her türlü regülasyonda, yaptırımda, yeni vergilerde falan bu durumda Binance bu ülkeleri terk mi edecek yarın bir gün? Terk etmemesi gerekiyor. Fakat şu an için en büyük şirket olarak Binance'ın bir miktar tepki gösterdiğini görüyoruz. Fakat bir yerden sonra Binance da illaki uyum sağlamak zorunda kalacak devletlerin bu son dönemlerde çıkardığı yasalara diye bahsedebiliriz. Bir diğer yandan bir büyük gelişme de Avrupa Birliği'nden geldi. Hafta sonu gelen açıklamaya göre kripto paralarda yeni bir vergi tasarısı sunuldu ve bu vergi tasarısı bu hafta oylanabilir ve bu vergi tasarısında bizim için en önemli maddede tüm Avrupa Birliği ülkelerinin bu bölgede ticaret yapan, yani bu bölgede kripto para alım satımı yapan herkesin tüm kripto para varlıklarını bilecek olması, resmi olarak duyurulmasının zorunlu olacağı bir ortam olacak. Böyle bu da kripto paralardan vergi alınacak demek. Yatırımcıların artık gizli bir şekilde kripto para ticareti yapması bir nevi engellenecek demek. Kara para ticareti engellenecek demek. Bu sebeple de euro dolar taraflarında daha çok böyle hani euroda da dolarda da bir miktar böyle sıkıntılar yaşanacak kripto para bazlı olarak ve kripto paralarda baktığımız zaman Avrupa Birliği'nde yaşanacak bu sıkıntı böyle genel olarak hem kara para ticaretine hem de vergilendirmelerden dolayı insanların başka firmalara veya yurt dışı firmalara, Avrupa Birliği'nin dışındaki firmalara yönelmesine bir miktar sebep olacak diye bahsedebiliriz. Şimdi baktığımız zaman grafiğe Bitcoin'de bir miktar bir toparlanma görüyoruz. Son gelen haberlere rağmen bir miktar toparlanma görüyoruz. Bu aslında bir miktar kriptoya güvenin arttığı, devletin artık devreye girmeye başladığı bir dönemin böyle habercisi. Binance'ın Kanada'dan çıkması ve işte vergi vergi tasarısının sunulmuş olması Avrupa'da, bunlar genel olarak Bitcoin'i baskılayacak unsurlar olsa dahi bu baskının altında bir miktarda güven yatıyor. Uzun vadeli güven yatıyor diyebiliriz. Şimdi bu güvende de şu açıdan, teknik açıdan bakıyoruz. Hem 89 günlük hareketli ortalama burada mavi çizgimiz. Burayı bir destek olarak kullandık. Böyle hem de alttaki burada stokastik verimize baktığımız zaman buradaki stokastik verimizde de bir miktar zaten o geri dönüşü 89 günlük hareketli ortalama desteğiyle beraber aldık. Buradan toparlanma gayet teknik olarak mümkün gözüken bir noktada o toparlanmayı veriyoruz. Şu an geldiğimiz noktada toparlanmanın devam etmesi bize 28.000 seviyelerine kadar bir yükselişi beraberinde getirebilir. Burada daha teknik olarak bakarsak da şu an zaten güzel bir seviyedeyiz. Bu seviyeyi kırarsak 27.880 gibi seviyeleri çıkarız. Bunun üstüne çıkmamız durumunda da 28.500 seviyesine doğru bir yükseliş gerçekleştirmemiz mümkün. Fakat genel olarak baktığımızda bu hafta kriptoda bir miktar baskı yaşanabilir ve yeniden 89 günlük hareketli ortalamayı deneyebiliriz. Bu da bize geçen haftada zaten belirtmiştik. 26.600 seviyesini destek olarak geçen hafta birkaç gün kullanmıştık, hatta bu seviyelere düşebiliriz diye. Böyle ve bu sebeple bu haftaya başlarken de yine desteğimiz 26.600 seviyesini rahatlıkla verebiliriz. Eğer bir baskı yaşanır, yeniden bir satış dalgası gelirse diye bu seviyeyi rahatlıkla görürüz. Fakat bu seviyenin üzerinde de tutunmaya çalışırız gibi gözüküyor. Son gelen haberler bize bunu gösterdi en azından. Şimdi buradan DAX tarafına bakalım. DAX tarafında son dönemlerde 16.000'i geçmeye çalışan bir görüntü var. Bu görüntüyü bir türlü kıramadık. 16.000'in üzerine çıkamadık. Bugün de yukarıdan başlayan bir DAX görüntüsü var. 16.000'e çok çok böyle yakın bir seviyeden başladık. Ve buradan muhtemelen dirence çarpmadan dolayı bir miktar toparlanma yaşayacaktır aşağıya doğru. Ve bugün için beklediğimiz hem sanayi üretim verisi var. Böyle hem öğlen saatlerinde Eurogrup toplantısı var. Hem de bugün Almanya Merkez Bankası Başkanı Nagel'in konuşması var. Bunların hepsi DAX tarafında bir miktar hareketliliğe sebep olabilecek veriler. Ve genel olarak baktığımız zaman Nagel'den faizleri devam söylemi ve sanayi üretiminde gelebilecek kötü bir veri, negatif bir veri, tahmin ederseniz ki DAX tarafında da bir miktar satış baskısına sebep olacaktır. Burada bizim için verebileceğimiz bir destek seviyesi 15.870 seviyelerine kadar öyle bir sarkma yaşayabiliriz bulunduğumuz yerden. Bu seviyenin altına kırarsak durum birazcık kötü demektir. Nagel sert konuşmuştur. Sanayi üretim verisi sert gelmiştir. Burada da böyle geri çekilmeler 15.750 seviyesine doğru rahatlıkla devam edebilir. Bir diğer yandan eğer Nagel'in konuşması böyle bir miktar yumuşak olur ve DAX'ı destekleyici, DAX'a böyle güven uyandırıcı bir konuşma yaparsa ve sanayi üretiminden de güzel bir sonuç çıkarsa burada bugün 16.000'i artık bugün bir kez daha kırmaya yönelik bir girişimde bulunuruz. Kırsak bile çok sert bir yükseliş beklemiyorum.
Sadece bizim için önemli olan 16.000 üzerinde tutunup bu şekilde günü kapatmaya çalışmamız diye bahsedebiliriz böyle. Bir diğer yandan bir miktar böyle dolar Türk lirasına bakalım. Dün siyasi seçimlerden çıkan sonuçları böyle bir miktar hepiniz zaten böyle takip ediyordur, takip etmiştir. Muhtemelen ikinci tura kalan bir seçim sonucu gözüküyor. Bu durumda da genel olarak bahsettiğimiz, Cuma günü de bahsettiğimiz şekilde mevcut hükümetin değişmemesi durumunda dolar Türk lirasında parite yukarı yönlü bir eğilime devam edecektir diye rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Görüntü de zaten bu şekilde. Burada anca çıkıp böyle keskin konuşmalar, keskin politika değişiklikleri gibi durumlarda dolar Türk lirasında düşüş görebiliriz. Bunları da şu an için beklemiyoruz. Zaten son bir yıldır böyle pek de bu şekilde bir konuşma gerçekleşmiyor. Son aylarda özellikle çok ciddi bir şekilde baskılanmaya çalışan öyle bir döviz kuru var. Bu da bir miktar artık yukarı yönlü eğilimi rahatlıkla verecektir. İkinci tur gelmeden 20 lira seviyesinde görme ihtimalimiz mümkün diye bahsedebilirim. Bu arada en azından böyle barışçıl bir hafta sonu geçirdik. Ciddi bir sıkıntı yaşamadık ülke genelinde. Öyle demokratik olarak böyle herkes gidip oyunu verdi. Gayet düzgün bir şekilde çatışma çıkmadan, kimse kimseyi kırmadan, küçük olaylar hariç genel ülke bazında bakıyorum. Böyle sorunsuz bir hafta sonu geçirdik. Bu açıdan öyle mutluyuz en azından buradan baktığımız zaman demokrasinin olması gerektiği gibi böyle gitti herkes oyunu verdi. Kimse kimseye öyle çataşmadı. Yollarda çok ciddi sorunlara maruz kalmadık. Bu da bizim için güzel bir şey. Çünkü bir miktar Batı tarafından, Avrupa'dan ve Amerika'dan gelen böyle bir nevi böyle satır araları haberlerinde Türkiye'nin çok ciddi karışacağı yönünde bir takım haberler vardı. Bu gerçekleşmediği için en azından mutluyuz. Güzel bir şekilde böyle yeniden umarım daha böyle kardeşçe birlik olduğumuz günlerde daha rahat bir şekilde, daha güzel, daha böyle refah bir ülkede böyle devam ederiz önümüzdeki yıllarda diye de son olarak yayını bitireyim. Benim bahsedeceklerim bu kadar bugün için. Yarın yeniden görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı güzel bir hafta dilerim.